Ne kadar küçük bazen İstanbul. Bir şekil yine denk geldik. Aynı sözler,
aynı gözler bu.
Sana en Ne kadar
güzel bakan bendim. büyüksün İstanbul. Kör gözlerinle büyülendim.
Bana bir kadın
çizme İstanbul. Her gördüğümde kaybettim.
Yalancı
gözlerin, yabancı gözlerin.
Geçen bütün
zaman boşaymış oysa ki. Kanımda pislik var, tüm suratlarda hiçlik var. Güvenebileceğim kimsem yok bak, bu düzende bir terslik var. Görmesem yüzünü, duymasam sesini, bilmesem adını, silinse hafızam keşke birden. Süzülsem galaksimden, başka bir evrendeyim sanki. Senle kalsaydım hangi Mars'tan düşerdim bu kez tutsan.
Uyansın bütün yıldızlar yanındaydım orada.
yıldız, Tam yanı başında.
Yıldıza
parıltılar senin. Sokul biraz bana, karanlığı benim. Işık olur bana, yalansız gözlerin. Bakıp bir yıldıza, hemencik gözlerin.
Ne kadar küçük
bazen İstanbul. Bir şekil yine denk geldik. Aynı sözler, aynı gözler bu.